Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı hepimizin üzerine olsun. Rabbim sohbetimizi hayırlı, bereketli, istifadeli eylesin, rızasından ayırmasın. Zülhicce ayı başlayacak. Zülhicce'nin hepimiz için, bizim hepimiz için ve cümle İslam alemi için, cümle insanlık için de çok büyük hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Haram aylarla alakalı dokuzuncu surenin otuz altıncı ayetinde Tevbe otuz altı Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki demiştik. İnne iddete şuhuri indallahi itna aşara şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel arda minha erba'atun hurum. Allah'ın gökleri yerleri yarattığı ilk günden beri ayların sayısı on ikidir. Onları değiştirmek, onlarla oynamak, Allah'ın koyduğu şeyleri fıtratı değiştirmek yasaklanmıştır. İnnemen nesi'u ziyadetun fil kufur. Bu ayların yerleriyle oynamak küfürde derinleşmektir ayette, bir sonraki ayette söylüyor demiştik. Minha erba'atun hurum. Dört tanesi ayların haram aylardır. Haram ayların manasını anlatmıştık. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Seyyid-i şuhur şehru Ramazan. Ayların efendisi, en yücesi Allah indinde Ramazan ayıdır. Ve a'zamuha hurmeten Zülhicce. En çok saygınlığı olan ay Zülhicce'dir. Yani kırmızı çizgiler en fazla olan, günahlar işlenildiğinde en fazla vebal getiren, günahların en fazla katlamalı olduğu ay. Zülhicce'de demiştik ki içinde hac ibadetinin gerçekleştirildiği ay manasınadır Zülhicce. Evet. Zülhicce, ha, orada arkasından da diyor ki فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Haram aylarda aman dikkat edin, sakın kendinize zulmetmeyin. Günahlara girmek katlamalı olduğundan dolayı günahların karşılığı insanın için çok büyük bir yıkımdır. Kendinize zulmetmeyin. Günahlardan kaçmak ve sadece bu da yetmedi. Bir de haram ayın çok büyük sevaplı oluşu, hayırlı amellerin çok büyük mükafatla karşılıklandırılması. Bundan da insan mahrum kalmayarak kendisine zulmetmeyecek, kendisine iyilik edecek.
Rabbim yardımcımız olsun. Peygamberimizin hanımı Hafsa annemiz, Hazreti Hafsa annemiz ki Hazreti Ömer'in radıyallahu anh kızıdır. Hazreti Hafsa annemiz diyor ki radıyallahu anha, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken şu dört şeyi terk etmedi. Nedir bunlar? Zülhicce'nin ilk on gününü değerlendirme, gecesiyle gündüzüyle ihya etme. Bunu Peygamberimiz ihmal etmedi. Bize de tabi tavsiye etti. İkincisi, Aşura gününü ihya etmesi ve gecesini tabi. Çünkü diğer peygamberlerde de hep Aşura'yı güzel değerlendirme olduğunu, Allah'ın büyük ihsanlarının, ikramlarının olduğunu kendisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Zaten Aşura'ya da az kaldı. Kurban Bayramı'ndan bir ay sonra. Yani Zülhicce'den sonraki ay nedir? Muharrem ayı. Muharrem'in onu da e, Aşure günüdür. Aşure'yi de ihya etmeyi, değerlendirmeyi, gecesini ibadetle, gündüzünü oruçla ve diğer hayırlı amellerle ihya etmeyi ihmal etmedi diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir başka hayatta terk etmediği şey ise Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının ilk sünnetini hiç terk etmedi Peygamberimiz. Sabahın ilk sünneti farz değil ama sünnettir ama vacip kuvvetinde neredeyse derler. Çünkü Peygamberimiz hiç terk etmemiş. Israrla üzerinde durmuş. En kıymetli revatip sünnetler içerisinde, yani namaza bağlı sünnetler, işte ilk sünnetler, son sünnetler var ya, bunlara revatip sünnetler diyoruz. Bunlar içerisinde en kıymetli ve kuvvetli olanı sabah namazının sünnetidir ki iki rekattır zaten. Peygamberimizin terk etmediği dördüncü şey ise Hafsa annemizin anlattığı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kameri ayın içerisinde üç gün oruç tutmayı ihmal etmemiş. Nafile olarak, tatavvu olarak, gönüllü olarak, yani Ramazan'ın dışında her kameri aydan üç gün oruç tutmuş. Bize de tavsiye etmiş. Kullu hasenetin bi aşri emsaliha demiş. Allah en az bire on veriyor demiş. Eğer üç gün oruç tutarsanız Allah onu onla çarpsa otuz gün eder. otuz günlük oruç sevabı alırsınız. Her ay böyle olursa sanki bütün seneyi oruçlu geçirmiş gibi olur insan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her ayın bazen başında, ortasında, sonunda tutmuş. Genelde böyle yapmış. Yani hayırla açmış, hayırla kapatmış. Her şeyin başı sonu çok önemlidir. Başlangıcı hayırla başlaması, bir işe de hayırlı her işe, değil mi? Besmeleyle başlıyoruz, hamdeleyle başlıyoruz, duayla başlıyoruz.
Hayırlı bereketli olsun, kolaylık olsun diye. Sonunu da hayırla tamamlıyoruz, mühürlüyoruz adeta. Başı sonu hayırlı olunca ortasını da Allah inşallah affeder diye Peygamberimiz söylüyor. Ortasında da, orta yerinde de bir oruç daha tutardı Peygamberimiz ki bu daha güzel olurdu. E yemekte de öyle yani. Yemeğin başında besmele, sonunda hamdele yani elhamdülillahi rabbil alemin. Başta zikir, bismillah, sonunda şükür, elhamdülillah. Ortada da eğer tefekkür edersek bu nimetler bize Allah'tan gelmiştir. Yiyoruz, içiyoruz, ne güzel. Allah'ım sana şükürler olsun manasında tefekkür edersek, değil mi? Tezekkür edersek, Rabbimizi anarsak bu da çok güzeldir. Ama en azından başta sonda. Peygamberimiz işte gündüzün, günün başında sonunda hayırla açmamı ve hayırla kapamayı da tavsiye ediyor. Yani her işin başı ve sonu çok önemlidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kameri ayın da başında, ortasında, sonunda üç gün oruç tutmayı tavsiye ediyor ve kendisi de terk etmemeye çalışıyor. Bazen de o üç gün orucu Eyyam-ı Bid dediğimiz her kameri ayın on üçü, on dördü, on beşinde tutarmış. Yani Eyyam-ı Bid beyaz günler demek. Mehtaplı geceler yani. Mehtaplı gecelerin gündüzleri. on üçü, on dördü, on beşi oruç tutmak. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dört şeyi terk etmezdi diyor. İşte Zülhicce ayı girecek. İslam'da geceler önce girer. Gün yirmi dört saattir. Yarısı gece, yarısı gündüz yaklaşık olarak. Tabii günler, geceler değişir saatlere. Uzar kısalır da. Yani yaklaşık demek istiyorum. Önce gece yarısı başlar, sonra gündüz dilimi başlar. İslamiyet'e göre gece akşam ezanları okunuyor ya, işte o zaman yeni bir günün gecesi başlamıştır. Gece biter fecirle, imsakla, gündüz başlar. Gece dilimi sonra gündüz dilimi, toplamı yirmi dört saattir. Bakın bu neye benziyor? Daha rahat anlaşılması için çok e, güzel olduğunu düşündüğüm bir misal vereyim. İnsanın yaşamı önce ana karnında başlar. Yaşam, hayat ana karnında başlar. Cenin hayatıyla başlar insanın hayatı. dokuz ay diyelim yuvarlak hesap. Yaklaşık dokuz ay insan ana karnında yaşamını sürdürür. İşte bu gece gibidir. yirmi dört saatlik günün gecesi gibidir. İnsanın yaşamı doğumla başlamıyor. Doğumdan önce başlıyor değil mi? Ana karnına atıldığı zaman sperm başlıyor. Doğumu da sabah namazına benzetilir. Sabaha, fecre benzetilir.
Ondan sonra doğar ve ölümüne kadar devam eder. Ana karnında karanlık, doğduktan sonra da aydınlık. İşte biri gece, biri de gündüze benziyor. İnsanın nasıl hayatı ceninle, cenin hayatıyla başlıyorsa, ana karnındaki hayatla başlıyorsa, doğumdan sonra da dünyadaki hayatı devam ediyorsa, işte yirmi dört saatlik günün de durumu böyledir. Akşam ezanlarıyla ki güneş batmıştır, gün bitmiştir. Gün ne zaman biter? Güneşin batımıyla biter. Yeni bir gün başlamıştır. O günün gecesi öncedir. Bu gece ne zamana kadar sürer? İmsak vaktine kadar sürer. İmsak vaktinde oruca başlıyoruz ya. İşte imsak vaktiyle de sabah vakti başlar, gündüz başlar. Akşam güneş batana kadar sürer. İşte önce gece, sonra gündüz, toplamına gün diyoruz. Bu sene de akşam ezanlar okununca akşam ezanları ne olmuş olacak? Aslında Zülhicce başlamış olacak. Zülhicce'nin ilk gecesi. İyi bir açılış yapmak lazım. Gündüzünde de oruçla başlamak lazım. Gecesi ibadetle ihya, gündüzü de yine ibadetle, oruçla ihya. Hayırlarla, hasenatlarla ihya etmek, yani değerlendirmek. Bu gecede, ilk gecede şöyle bir şey yapmak mümkün. Önce tövbe namazı kılsak, Zülhicce'ye girerken tövbe namazı, Ya Rabbi falan günahı işledim, tövbe ediyorum, abdest alır güzelce. İki rekatta namaz kılar, tövbe namazı, niyet ettim Allah rızası için, tövbe namazı kılmaya der, tövbe namazı kılar. İşte akşamın sünneti gibi ya da öğlenin son sünneti gibi yani. İki rekat tövbe namazı kılarsa, Peygamberimiz sadece günah işleyince değil, günah işledikten sonra değil, genelde de insanların günahları vardır. Arada bir kılınmasını tavsiye etmiş. Ki bizim bırakın günahları, bazı alimler derler ki bizim namazımız bile yetersiz, tövbeye muhtaç. Onun için yani her fırsatta tövbe namazı arada bir kılmakta fayda var. Önemli gün ve gecelerde özellikle. İşte Zülhicce ayı giriyor. İki rekat tövbe namazı kılarsak iyi olur. Arkasından da tövbe istiğfar edersek, Ya Rabbi senin Zülhicce ayın girdi. Peygamberimiz a'zamu hürmeten diyor işte. Yani hürmet açısından en ziyade ileride olan Zülhicce'dir. Hacıların da hac yaptığı aydır.
Kurbanların kesildiği aydır. Allah'ım beni bu mübarek Zülhicce hürmetine affeyle. Geçmişteki bütün günahlarım için tövbe istiğfar ediyorum. Yani devam ettirirsek istersen öyle de diyebiliriz. Ya Rabbi geçmişte işlediğim bütün kusur ve günahlardan, küçüğünden büyüğünden, eskisinden yenisinden, gizli yaptığım günahlardan, açık yaptığım günahlardan, ciddi olarak yaptığımdan, şaka olarak yaptığımdan, hasılı benim bütün günahlarımdan, hepsinden Ya Rabbi tövbe ediyorum. Beni bağışla, istiğfar ediyorum, tövbe ediyorum. Hangi azamla nasıl bir günah işlediysem hepsinden dolayı beni Ya Rabbi mağfiret eyle, tövbemi kabul eyle, beni tertemiz eyle şu Zülhicce hürmetine Ya Rabbi denirse çok makbul olur. E kılmak zorunda mıdır? Değil. Yani tövbe namazı kılınır da günahlardan bir arınarak temizce başlanırsa iyi olur. Nasıl ki namaza abdestle başlanıyor, aynen öyle de İslam'a gusülle başlanıyor. Yine aynen öyle de güzel şeylere, hayırlı şeylere abdestle, gusülle başlamak, duayla, ibadetle başlamak, tövbeyle, temizlikle başlamak güzeldir. Peygamberimiz cuma günü ya da gecesi gusül etmeyi hem kendisi devam ettirirmiş hem de bize tavsiye edermiş. Veya bazı önemli gün ve gecelerde Peygamberimizin yine böyle gusül aldığı, değil mi? Mecbur değilsin ama yapılırsa iyi olur. Peygamberimiz Arefe günü de gusül alırmış, Arefe gecesi. Hafif bir gusül. Ee, şeyde de Rama, bayram gecelerinde de gusül alırmış. Temizlik imandandır değil mi? En nezafetü minel iman. Günahlardan arınmak açısından gusül alabilen alır, yoksa abdest alır normal. Gusül almayacaksa iki rekat tövbe namazı kılar insan. Sonra hacet namazı kılarsa iyi olur. Birinci gece, Zülhicce'nin ilk gecesi. Hacet namazda nedir? Peygamberimiz diyor ki herhangi bir sıkıntınız olduğunda, bir ihtiyacınızın giderilmesini istediğinizde kalkın iki rekat namaz kılın Allah rızası için. İki rekat. Başka daha uzunları da var da en kısası iki rekat. O da aynı tevbe namazı gibi, sabah namazının ilk sünneti gibi kılınır. Öğlenin son sünneti gibi, akşamın sünneti gibi. Yani iki rekat. Niyet ettim Allah rızası için hacet namazı kılmaya. Yani ihtiyacımı Rabbime arz etmeye. Namazla birlikte ihtiyacımızı arz eder, dua edersek namaz sonrası dua makbul. Vesta'inu bis sabri ve salah diyor ya Kur'an-ı Kerim. Namazla Allah'tan yardım isteyin. Namaz, namazdan sonrası dua çok makbul. Eğer imkan olan varsa iki rekat Allah rızası için hacet namazı kılmaya niyet ettim der, namaz kılar iki rekat, arkasından da hacetini arz eder. Hem kendi ihtiyaçlarını arz eder, hem İslam aleminin durumunu arz eder. Allah'ım kurtar bizi der. Hem de der ki mesela Allah'ım şu mübarek Zülhicce ayı girdi.
Senin bu mübarek Zülhicce ayını benim hakkımda da mübarek olmasını nasip eyle. Zülhicce mübarek de bizim için mübarek olması önemli. Değil mi? Biz o bereketten istifade edebilecek miyiz? Bazıları diyor ki cumanız mübarek olsun. Niye diyorsunuz? Zaten cuma mübarek. Doğru da cumamız bizim için de mübarek olsun. Yani cumanın o bereketinden Allah'ım bizi istifade ettir demektir. Cumanız mübarek olsun. Cumanın bereketinden bol bol faydalanın demektir. Zülhicce'nin bereketinden Allah'ım faydalanmamızı nasip eyle. Azami derecede faydalanıp azami derecede hayrını görmeyi nasip eyle diye dua eder insan. İki rekat tövbe namazı, iki rekat da hacet namazı kılabilir. Bazıları tesbih namazı kılabilir. Peygamberimiz her fırsatta tesbih namazı kılabilenler için kılın diyor. Çok büyük mükafatlar söylüyor. Günahlardan arınırsınız diyor. Tabi tesbih namazını herkes tam bilemeyeceği için biraz uzun o. Ama öbürünü kılabilir. Ha bunların hiçbirini kılmak zorunda mıdır? Değildir. İnsan geceyi güzelce ihya ederse, namazlarını da cemaatle kılarsa, geceden sonra gündüzde de gündüzde de oruç tutarsa, oruçla Zülhicce'ye başlarsa, ilk gündüz Zülhicce'nin ayının ilk gündüzü orucunu tutarsa, tabii tutabildiği kadar da bol bol oruç tutarsa bayrama kadar çok güzel olur. Bunlar birer fırsat günleridir. Bunlar birer telafi günleridir. Kaçırdıklarımızı telafi etme günleridir. Allah Celle Celaluhu fırsatlar meydana getiriyor. Önümüze fırsatlar sunuyor. Telafi fırsatları, kaybettiklerimizi, kaçırdıklarımızı telafi etme fırsatı, günahlardan arınma fırsatı. Allah bazı gün ve geceleri diğerlerinden daha kıymetli yapıyor. Rahmetini sağanak sağanak indiriyor, boca ediyor. İstifade edenler ediyor. Edemeyenler kendisine ediyor. Rabbim bizi istifade edenlerden eylesin. Peygamberimiz bir gün, zayıf bir rivayet ama İslam'ın ruhuna çok uygun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün cemaatine sohbet ederken bulutları gösteriyor, gökteki bulutları. Diyor ki şu bulutları görüyor musunuz? Bulutlar nasıl geçip geçip gidiyorlar, değil mi? Geçen gidiyor. Peygamberimiz buyuruyor ki fırsatlar da işte böyle geçip gider. El fursatu temurru merras sahab ve'tenim. Fırsatlar da işte şu bulutların geçip gidişi gibi geçip giderler. Zamanında o fırsatları değerlendirirsen değerlendirsin, yoksa geçti gitti. Zülhicceler geçer gider, Ramazanlar geçer gider, Recep Şerifler geçer gider, üç aylar geçer gider. Değerlendiren o fırsatı ganimet bilir, ihya olur, iki cihanda mesut bahtiyar olur. Değerlendirmeyen ise kime eder? Kendisine eder.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fırsatları güzelce değerlendirmemizi, fevt etmememizi, kaçırmamamızı istiyor. Rabbim Zülhicce'mizi hayırlı mübarek eylesin. Rabbim İslam alemi içinde çok büyük hayırlara vesile eylesin. İnşallah devam ettireceğiz. Rabbim Zülhicce'den azami derecede istifadeye bizi muvaffak kılsın. Amin, amin, amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.